Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'de trilyonlarca metreküplük gaz rezervi gelişme ülkeye ilan edildi. Değerli izleyenler, Türkiye'nin iki bin yirmi yılında Karadeniz'de keşfettiği beş yüz kırk milyar metreküp doğal gazla ilgili çalışmaları hız kesmeden devam ederken kaya gazı hamlesi gerçekleşti. Türkiye sahip olduğu dört virgül altı trilyon metreküp rezerve sahip kaya gazı üretimi için altı kuyuyu devreye soktu. Karadeniz doğalgazına mutlu sona adım adım yaklaşan Türkiye dört virgül altı trilyon metreküp rezerve sahip kaya gazında da kuyular açıyor. T P A O'nun kaya gazı arama çalışmaları kapsamında Güneydoğu Anadolu bölgesinde beş, Trakya bölgesinde ise on olmak üzere toplam on beş kuyuda faaliyet yürütüldü. Yürütülen faaliyetler sonucunda ilk meyveler alınmaya başlandı. Yeni Şafak'ın haberine göre Trakya'da bulunan on kuyunun altısı üretime alındı. Güneydoğu'da kaya gazı potansiyelinin tespit edilmesine yönelik çalışmalar sürüyor. Uluslararası Enerji Ajansı'na göre Türkiye, kaya gazı rezervi konusunda dünyanın hatırı sayılı ülkeleri arasında yer alıyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.